Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bana çok sorduğunuz bir şey göstereceğim. Herkes diyor ki böyle yani bir şey yazmaya geldiğim zaman ve yanına bir tane emoji eklediğim zaman emoji bu şekilde yani gri gözüküyor diyorsunuz. Yani bu sadece bu emojiye özgün bir şey değil. Yani hepsinde böyle bu şekilde gri gözüküyor. Bugün sizlerle bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Bunun iki yolu var. Ben ikisini de göstereceğim. İsteyen istediğini kullanabilir. Şimdi gördüğünüz gibi benim emojilerim iOS emojisi. Şimdi bu birinci yöntemde klavyenizdeki emojiler nasılsa burada da bu şekilde çıkıyor. İkinci yöntemde emojileriniz Samsung emojisi olsa bile iOS emojisi gibi çıkıyor. İlk önce birinci yöntem en kolaylarından başlayalım. İlk önce yazı ekliyorsunuz. Mesela ne yazalım? Yıldızlara bak yazdım ben. Rengini istediğiniz gibi ayarlayın böyle. Yazı stili falan size kalmış. Sonra onaylayıp işte bunu böyle büyütün şöyle. Yani şuraya alın. Tekrar bir tane daha metin ekleyin. Buraya eklemek istediğiniz emojiyi seçin. Mesela yıldızlara bak derken kalpte şaşırma işaretini koyayım. Biraz saçma olacak ama. Daha sonra bu kısım çok önemli, iyi bakın. Şuradaki renk ekleme yerine geliyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz, şu ortadaki yere. Böyle bir açılıyor. Şuradaki şeyi böyle tutuyorsunuz, şeffaf yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi emojiler artık şeffaf. Böyle bunu yanına ekliyorsunuz. Bunu bu şekilde böyle ayarlayarak yanına ekliyorsunuz. Sonra şuradaki iki yazının yani hem emoji hem de yazdığımız yazının üstüne basılı tutuyorsunuz. Şu yukarıdaki şeyden şuradaki birinciyi seçiyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi bu tek bir hale geliyor. Bunu bu şekilde yani sayfamda Layers yapımını birçok kez çektim. Böyle işte yapabilirsiniz. Hemen hızlıca yapayım ben. Evet, bitti. Gördüğünüz gibi dalga yazı da eklersiniz. Bu şekilde oluyor. Birinci yöntemimiz böyleydi. Şimdi ikinciye geçelim. İkinci yöntem için Google Chrome'a giriyorsunuz. Ve emojiler kısmından yapmak istediğiniz emojiyi seçiyorsunuz. Mesela ben yani şunu ekleyeyim, bunu seçtim. Ve bunu aratıyorsunuz. Direkt hiçbir şey yazmıyorsunuz yanına. Buradan resimler kısmına geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu şekilde arkası yani hiçbir yere değmeden böyle mavi olan iOS emojisini buluyorsunuz. Bunun şu şekilde ekran fotoğrafını alıyorum. Çıkıp şimdi size bir tane uygulama göstereceğim. Uygulamayı indirmeniz lazım. Play Store'a giriyorum. Arama kısmına Eraser yazıyorum, silgi yani. Bu uygulamamız bu şekilde. Bunu indiriyorsunuz ve giriyorsunuz uygulamaya. Fotoğraf ekliyorsunuz. O fotoğrafı buluyorsunuz. Sadece mavi yerler kalacak şekilde kesiyorum ve yukarı dön tuşuna basıyorum. Şu alttan auto kısmına geliyorum. Sadece buraya yani. Hiçbir şey ellemeyin. Şuradaki ayarlarıyla falan 25'te kalsın. Sonra arkadaşlar bunu tutup böyle herhangi arka plana getiriyorum. Yani mavi olan yere getiriyorum. Sonra bu şekilde tıkladığım zaman zaten arkası gidiyor. Sonra şu yukarıdaki dön tuşuna basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurada böyle mavi mavi şeyler kaldı. Onun için de şu alttaki boyutlardan seçebilirsiniz. 2 yaparsanız birazcık gidiyor. 3 yaparsanız biraz daha gidiyor. 4 veya 5 yapın işte. Ben 4 yapacağım. Sonra save ediyorsunuz ve bu galerinize kaydoluyor. Şimdi ise Alight Motion'a giriyoruz. Yine projemi falan oluşturuyorum. Burada da yine aynı şekilde aynı yöntem. İstediğim şey yazıp boyutunu ayarlıyorum. Sonra fotoğraf ve videodan yaptığım emojinin gördüğünüz gibi arkası gitti. Bunu da böyle ekliyorum yanına. Ve yine aynı şekilde bu şekilde grup yapıyorum yani şöyle. Tutup. Sonra işte yine böyle oluyor. Bunu yine büyütmek için ayarlayabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar cidden hepinize çok teşekkür ederim. Daha dün bir kalmıştık daha yeni. Ve şu anda 1042'yiz. Cidden çok teşekkür ederim. Dediğim gibi videoya like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.